Merhaba, bugün bunlarla oynuyoruz.
Evet, biz burada bir şehir inşa ettik. Burada bir kafe var. Kafede bir aile oturuyor. Burada bir tren yolu var.
Şurası da şurası da tatil.
Yol. Gez, e, sahil diyelim.
Sağ, şurası da sahil.
Burası da deniz.
Buraya uzanıyorlar.
Hı hı.
Bir bir.
Burada bir üst, üst geçit. Ondan sonra güvenli geçiş için. Burada da böyle binalar var. Değil mi Çağrı?
Hı.
Bakalım trenimiz üst geçitten, yani kendine ona göre tünelden nasıl geçecek?
Buradan ora, orası ee, bir şey olmaz. Olmazsa. Vurdu.
Geçti, evet. Yakıt alıyor. Orası yakıt istasyonu.
Hı hı.
Evet Çağrı, buradaki aileyi konuşturalım mı?
Evet. Acaba trenimiz ne zaman? Hani tren buradan başlasın.
Anne, biz trenle bir yere mi gidiyoruz ki? Hayır çocuğum, biz bir yere gitmiyoruz. Burada sadece bir tren yolu var. Bak burada da tren yolunda sıkıntı varmış galiba.
Anne.
Tamire biri gelmiş. O yüzden bir süre trenlere ara verilmiş. Tren seferi yapılmayacakmış. Yol kayması olmuş. Yol kaymasına ne denir sen biliyor musun?
E,
Heyelan mıydı? Evet, aferin benim oğluma. Yol kaymasının adı heyelan.
bu bu dedi.
Hı hı. Suya doğru olan, yani daha doğrusu yukarıdan aşağı doğru olan bir yol kaymasına heyelan denir.
Dede. Biz e, biz kumsala baba.
Dede mi? Ben babayım. Kafan karıştı.
Unuttum. De, baba.
Efendim.
E, kumsala gidebilir miyiz acaba?
Evet, kumda oynayabilirsin. Kum oyuncaklarını getirmiş miydin?
Kumda, kumdan kale yapacağım.
İster. Tamam, bunun içine doldurup ters çevirip kale yapabilirsin. Biz seni burada
Tamam ama şu anda denizde yüzeceğim.
denizde mi yüzeceksin?
Evet, derin değil.
Tamam, dikkat et. Sen suyu çok seviyorsun galiba.
Hı hı.
Simit almış mıydın yanına?
Derin değil ki.
Tamam. Ama çocukların tek başına yüzmesi biraz tehlikeli olabilir.
Köpek balığı.
Ne? Burası açık deniz değil ki. Köpek balıkları açık denizlerde olur.
Ama burası açık denizmiş.
Ha, açık deniz derken yani büyük bir deniz değil. Burası ne? Marmara Denizi.
Çok büyük balina bile var.
Balina mı?
Sakın bu suda yüzmeyin. Köpek balığı ve balina var.
Hmm, sen kıyafetlerine mi yüzdün ya? Hava sıcak mı o kadar? Dur, benim kıyafet çantamda bir kıyafet ve havlu var. Aç çantamızı.
Açtım.
Hemen.
Arkadaşlar bakın açıyor.
Hemen temizleyelim seni ve giydirelim. Tamam. İyi ki sana yedek kıyafet getirmişim. Ee, karşıya geçmen gerekirse nasıl geçmelisin oğlum?
Kırmızı ışıkta geçmem gerek mi? Hayır.
Ama orada bir şey var bak yukarıda. Güvenli olsun diye bize bir üst geçit yapmışlar, gördün mü?
Hı hı.
O yüzden üst geçitten geçmelisin, değil mi?
Hı hı.
Kesinlikle bariyerlerden atlayıp geçmeye çalışmamalısın. Eğer yaya yolundan geçeceksen o zaman da önce sola, sonra sağa ve tekrar sola bakıp eğer hiçbir araba veya taşıt yoksa o şekilde geçmelisin.
Sağıma baktım, soluma baktım.
Aa, ama üst geçit var burada, olmaz o kural değil mi?
Evet ama böyle yapabiliyoruz. Sağıma baktım, soluma baktım.
Hmm. Şu an zaten bayağı bir ara verildi.
Sağıma baktım, soluma baktım.
Tren seferleri birkaç gün iptal edilmiş. Yol çalışması varmış. Bak burada bir amca yol çalışması yapıyor, gördün mü?
Annem ama yıkılmak üzere. Hem bu çok uzak olur.
Eyvah, öyle bir şey varsa onu da hemen e, yetkililere bildirelim, onu da düzeltsinler.
Yıkılmak üzere, yıkılmak. Heh. Şimdi yaptık.
Şimdi o da güvenli olmuş. Bak yol çalışması yapıyor, gördün mü?
Evimizi vurdum.
Evet, evimize gittin. Biz de gelelim.
Mum nerede?
Artık geç oldu. Eve gidip biraz oyun oynayalım. Sonra da yemek yer. Sonra da biraz daha oyun oynar. Sonra da uyuruz.